Bilimsel bir kurama getirilecek ciddi bir eleştirinin ilk aşaması kuramın mantıksal tümden gelimli ifadesini yeniden inşa etmek, geliştirmektir. Bunu Stas'ın çürütmesi karşısında Prout'un kuramına uygulayalım. Her şeyden önce biraz önce alıntıladığımız formülasyonda K ve Ç'nin tutarsız olmadıklarını fark etmemiz gerekiyor. Fizikçiler kuramlarını nadiren eleştiren kişinin yakalanmasına yetecek açıklıkta belirtirler. Tutarsız olduklarını göstermek için onları aşağıdaki biçimde ifade etmemiz gerekiyor. K. Tüm saf homojen kimyasal elementlerin atom ağırlıkları hidrojenin atom ağırlığının katlarıdır. Ve Ç. Klor saf homojen bir kimyasal elementtir ve ağırlığı otuz beş nokta otuz beştir. Son ifade yanlışlayıcı bir hipotez biçimindedir ve iyice desteklendiği takdirde şu biçimdeki temel önermeleri kullanmamızı imkan sağlayacaktır. B. Klor X saf homojen bir kimyasal elementtir ve atom ağırlığı otuz beş nokta beştir. Burada X uzay zaman koordinatları üzerinden tanımlanmış bir klor parçasının özel ismidir. Peki Ç, Ç ne kadar iyi desteklenmiştir? İlk bileşeni Ç, klor X saf bir kimyasal elementtir ifadesine dayanır. Bu dönemin deneysel tekniklerinin titizlikle uygulanmasının ardından deneysel kimyanın verdiği hükümdür. Ç birin ince yapısına daha yakından bakalım. Aslında Ç bir daha uzun iki önermenin K bir ve K ikinin birleşimini temsil ediyor. İki önerme K bir şu olabilir. on yedi kimyasal arıtma prosedürü P bir, P iki, P on yedi bir gaza uygulanırsa geriye kalan klor olacaktır. Bu durumda K iki şöyle olur. on yedi prosedür P bir, P iki nokta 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 P on yedi X'e uygulanmıştır. Dikkatli deneyicimiz on yedi prosedürün tamamını dikkatle uygulamıştır. Artık K iki kabul edilebilir fakat bu sebeple kalanın saf klor olma zorunluluğu sadece K birden dolayı sarsılmaz bir olgudur. Deneysel kimyacımız K'yı test ederken K biri uygulamış, K birin ışığında gördüklerini yorumlamıştır ve sonuç Ç bir olmuştur. Yine de test durumunun tek kuramlı tümden gelimli modelinde bu yorumlayıcı kuram hiçbir surette görünmüyor. Peki ya yorumlayıcı kuram K bir yanlışsa? Neden K bir yerine K'yı uygulayıp atom ağırlıklarının tam sayı olmak zorunda olduğunu iddia etmeyelim? Böyle yaptığımız takdirde K'nın ışığında sarsılmaz bir olgu olacaktır ve K bir alacağı alaşağı edilecektir. Belki de ilave yeni arıtma prosedürü icat edilmeli ve uygulanmalıdır. O zaman sorun, Ne zaman bir kuram karşısında bilinen olguları tutmamız ve ne zaman bilinen olgular karşısında bir kurama sadık kalmamız gerektiği değildir. Sorun kuramlar ile olgular çatıştığında ne yapacağımız değildir. Böyle bir çatışmayı öneren yalnızca tek kuramlı tümden gelimli modeldir. Bir test durumu bağlamında bir önermenin bir olgu mu yoksa bir kuram mı olduğunu metodolojik kararlarımıza bağlarız. Bir kuramın deneysel temeli tek kuramlı bir kavrayıştır. Tek kuramlı bir tümden gelimli yapıya bağlıdır. Onu ilk tahmin olarak kullanabiliriz. Fakat kuramcı itiraz ettiği takdirde çoğulcu bir modele geçmek zorundayız. Çoğulcu modelde çatışma kuramlar ile olgular arasında değil, üst düzey iki kuram arasındadır. Olguları sağlayan bir yorumlayıcı kuram ile bu olguları açıklayan bir açıklayıcı kuram, yorumlayıcı kuram neredeyse açıklayıcı kuram kadar üst düzey olabilir. Bu durumda çatışma artık mantıksal açıdan daha üst düzey bir kuram ile daha alt düzey bir yanlışlayıcı hipotez arasında değildir. Sorun bir çürütmenin gerçek olup olmaması bakımından ortaya konmamalıdır. Sorun test edilen açıklayıcı kuram ile gizli ya da açık yorumlayıcı kuramlar arasındaki tutarsızlığın nasıl giderileceğidir. Ya da dilerseniz sorun hangi kuramın sarsılmaz olguları sunan yorumlayıcı kuram, hangisinin olguları geçici olarak açıklayan açıklayıcı kuram olarak görüleceğidir. Tek kuramlı bir modelde daha üst düzey kurama otoriter deneysel araştırmacı tarafından dışarıdan getirilen olgularla yargılanacak açıklayıcı bir kuram gözüyle bakarız.
Bir çatışma durumunda açıklamayı reddederiz. Çoğulcu bir modelde alternatif olarak daha üst düzey kuramı dışarıdan getirilen olguları yargılayacak yorumlayıcı bir kuram olarak görmeye karar verebiliriz. Eğer bir çatışma, çatışma doğarsa olguları ucubeler olarak görüp reddedebiliriz. Çoğulcu bir test etme modelinde az çok tümden gelimli bir şekilde düzenlenmiş birkaç kuram birbirine lehimlenmiştir. Sadece bu argüman daha önceki farklı bir argümandan çıkardığımız sonucun, yani deneylerin kuramları alaşağı etmediği, hiçbir kuramın önceden belirtilebilir bir olgu durumunu yasaklamadığı fikrinin doğruluğunu göstermeye yeterdi. Durum, bizim bu kuram ileri sürmemiz ve doğanın hayır diye haykırabilmesi değildir. Daha ziyade bir kuram labirenti ileri süreriz ve doğa tutarsız diye haykırır. Sorun dolayısıyla eski bir sorundan yeni bir soruna, olgular tarafından çürütülmüş bir kuramı bir başkasıyla değiştirme sorunundan birbiriyle yakından ilişkili kuramlar arasındaki tutarsızlıkların nasıl çözüleceği sorununa kaymıştır.
Birbiriyle tutarsız kuramlardan hangisi saf dışı edilmelidir? Sofistike yanlışlamacı bu soruyu kolayca cevaplayabilir. Önce ilkini, sonra ikincisini, sonra belki de ikisini birden değiştirmeyi, sonra da desteklenmiş içerikte en büyük artışı yaratan, en ilerletici sorun değişikliğini sağlayan yapıyı tercih etmeyi de denemek gerekir. Kuramcı bilim insanının deneysel bilim insanının olumsuz hükmünü sorgulamak istediği takdirde izleyebileceği bir itiraz prosedürünü, prosedürünü böylece tesis etmiş olduk. Kuramcı, deneysel bilim insanından yorumlayıcı kuramını belirtmesini talep edebilir. Sonra deneysel bilim insanını kızdırmak pahasına onu başlangıçta çürütülmüş olan kuramının daha olumlu bir şekilde değerlendirilmesini sağlayacak daha iyi bir kuramla değiştirebilir. Bu itiraz prosedürü bile uzlaşımcı kararı ertelemekten başka bir şey yapmaya yetmez. Çünkü itiraz merciinin hükmü de yanılmaz değildir. Yeni olguları üretenin yorumlayıcı kuramın mı yoksa açıklayıcı kuramın mı bir başkasıyla değiştirilmesi olduğuna karar verdiğimizde temel önermelerin red ya da kabul edilmesi konusunda yine karar vermek zorunda kalırız.
Bu durumda kararı yalnızca ertelemiş, belki de geliştirmiş oluruz. Karar vermekten kaçış, kaçınmış olmayız. Naif yanlışlamacının deneysel temele ilişkin karşılaştığı zorluklardan sofistike yanlışlamacı da azade edilir. Bir kuramı olgusal olarak görüyorsak, yani yavaş işleyen ve sınırlı hayal gücümüz ona bir alternatif üretemiyorsa, yine en azından zaman zaman ve geçici olarak kuramın doğruluk değerine ilişkin karar vermek zorundayız. O zaman bile deneyim hala ciddi anlamda bilimsel anlaş- anlaşmazlıkların tarafsız hakemidir. Deneyimden öğrenmek istiyorsak deneysel temel sorunundan kurtulmalıyız. Fakat öğrenmeyi daha az dogmatik, fakat aynı zamanda daha hızlı ve daha az çarpıcı hale getirebiliriz. Bazı gözlem kuramları, kuramlarını sorunlu olarak görmekle metodolojimizi daha esnek hale getirebiliriz. Fakat tüm ardalan bilgisini ya da ardalan bilgisizliğini dile getirmemiz ve eleştirel tümden gelimli modelimize dahil etmemiz mümkün değildir. Bu süreç parça parça ilerlemeye mahkumdur ve belirli zamanlarda uzlaşımsal bir çizgi çizilmek zorundadır. Metodolojik yanlışlamacılığın sofistike versiyonunun bile Duhemci yalıncılığa bir miktar taviz vermeden yanıtlayamayacağı bir itiraz vardır. İtiraz, sözüm ona eklenti paradoksudur. Yaptığımız tanımlamalara göre bir kurama tamamen alakasız alt düzey hipotezler eklemek için bir ilerletici değişiklik meydana getirilebilir. Bu tarz geçici değişiklikleri ifa, ilave ifadelerin başlangıcındaki ifadeyle salt, salt birleşmeden daha yakın bir ilişki içinde olma zorunluluğu talep etmeden ortadan kaldırmak zordur.
Elbette bu bir sorun değişikliği meydana getirdiğini söylediğimiz kuram dizilerinin sürekliliğini garanti altına alacak olan bir tür yalınlık koşuludur. Bu durum bizi başka sorunlarla karşı karşıya getirir. Çünkü sofistike yanlışlamacılığın hayati özelliklerinden biri keşif mantığının temel kavramı olarak kuram kavramının yerine kuram dizeleri kavramını koymasıdır. Bir kuram dizesi birbirini takip eden kuramlardan oluşur. Bilimsel ya da sahte bilimsel olarak değerlendirilebilecek belirli bir kuram değildir. Bu kuram dizelerinin elemanları genelde onları birbirine lehimleyerek araştırma programları haline getiren dikkate değer bir süreklilikle bağlıdır. Bu, Kuhn'cu normal bilimi andıran süreklilik bilim tarihinde hayati bir rol oynar. Keşif mantığının temel sorunlarının araştırma programlarının metodolojisi çerçevesi dışında tahmin edici bir, tatmin edici bir şekilde tartışılması mümkün değildir. üç. Bilimsel araştırma programlarına ilişkin bir metodoloji. Bilimsel gelişmeye ilişkin nesnel değerlendirme sorununu bilimsel kuram dizelerinde ilerletici ve yozlaştırıcı sorun değişiklikleri bağlamında tartıştım. Bu tarz dizelerin bilimsel gelişme açısından en önemli olanları üyelerini birbirlerine bağlayan belirli sürekliliklerle karakterize edilmiş olmalarıdır. Bu süreklilik daha en başından taslağı çizilmiş halis bir araştırma programından evrilir. Program metodolojik kuramlardan oluşur. Bu kurallardan bazıları hangi araştırma yollarından kaçınmamız gerektiğini, olumsuz heuristik, diğerleri de hangi araştırma yollarını izlememiz gerektiğini söyler. Olumlu heuristik. Popper'ın üstün heuristik kuralı ışığında bilimin tamamı bile devasa bir araştırma programı olarak görülebilir. Kendinden öncekilerden daha fazla deneysel içeriği olan tahminlerde bulun. Bu tarz metodolojik kurallar Popper'ın işaret ettiği gibi metafizik ilkeler olarak formüle edilebilir.
Örneğin istisna engellemeye karşı evrensel karşı uzlaşımcı kural metafizik ilke olarak ifade edilebilir. Doğa istisnalara izin vermez. Bu sebeple Watkins bu tarz kuralları etkili metafizik olarak adlandırmıştır. Öncelikli olarak göz önünde bulundurduğum bir bütün olarak bilimden ziyade, Kartezyen metafizik olarak bilinen araştırma programı gibi belirli araştırma programlarıdır. Kartezyen metafizik yani mekanik evren kuramı, bu kurama göre evren devasa bir mekanizmadır ve bir girdaplar sistemidir ve hareketin tek nedeni itmedir. Güçlü bir heuristik ilke işlevi görür. Bu ilke kuramı kendisiyle tutarsız Newton'un uzaktan etki kuramı, bu kuramın özcü versiyonu gibi bilimsel kuramlar üzerinde çalışmaktan caydırıcı, olumsuz heuristik, diğer yandan kendisini Kepler'in elipsleri gibi apaçık karşı kanıtlardan kurtarabilecek yardımcı hipotezler üzerinde çalışmaya teşvik etti. Olumlu heuristik. A. Olumlu heuristik, programın çekirdeği. Tüm bilimsel araştırma programları çekirdekleri üzerinden karakterize edilebilir. Programın olumsuz heuristiği modus tollens'i bu çekirdeğe yöneltmemizi engeller. Bunun yerine bu çekirdeğin etrafında bir koruyucu kuşak görevi gören yardımcı hipotezler dile getirmek, hatta icat etmek için yaratıcılığımızı kullanmamız ve modus tollens'i bunlara yönlendirmemiz gerekiyor. Testlerin ağırlığını yüklenmesi ve testlerin ağırlığını yüklenmesi ve tekrar tekrar düzeltilerek, hatta başkalarıyla değiştirerek böylelikle güçlendirilmiş çekirdeği koruması gereken işte bu yardımcı hipotezlerin oluşturduğu koruyucu kuşaktır. Bütün bunlar ilerletici bir sorun değişikliği meydana getirirse araştırma programı başarılıdır. Yozlaştırıcı bir sorun değişikliğine yol açarsa başarısızdır. Başarılı bir araştırma programının klasik örneği Newton'un kütleçekim kuramıdır. Muhtemelen gelmiş geçmiş en başarılı araştırma programı odur. İlk üretildiğinde bir aykırılıklar ya da dilerseniz karşı örnekler okyanusuna batmış durumundaydı ve bu aykırılıkları destekleyen gözlem kuramları aleyhindeydi. Fakat Newtoncular büyük bir azimlilik ve marifetle her şeyden önce bu karşıt kanıtın kurulmasını sağlamış, başlangıçtaki gözlem kuramlarını alaşağı ederek karşı olayları birbiri ardına destekleyen olaylara dönüştürdüler. Bu süreçte kendilerini yeni karşı örnekler üretip daha sonra bunları, bunları yine kendileri ortadan kaldırdılar. Her yeni zorluğu programlarının yeni bir zaferine dönüştürdüler. Newton'un programında olumsuz heuristik bizi modus tollens'i Newton'un üç hareket yasasından ve kütle çekim yasasından başka yere yönlendirmeye zorlar. Bu çekirdek, onu savunanların verdiği metodolojik kararla çürütülemez. Aykırılık, aykırılıklar sadece yardımcı gözlem hipotezlerinin koruyucu kuşağında ve başlangıç koşullarından değişikliğe götürülmelidir. İlerletici bir Newtoncu sorun değişikliğinin uydurma bir mikro örneği daha önce daha önce verdim. O örneği analiz edersek, bu araştırmada her ardışık halkanın yeni bir olgu, olgu öngördüğü, her adımın deneysel içerikte bir artışı yansıttığı ortaya çıkar. Örnek, devamlı olarak ilerletici bir kurumsal değişiklik oluşturur. Ayrıca ardı ardına gelen üç durumda anlık olarak çürütülmüş gibi görün- görünmüşlerse de her öngörü sonunda doğrulanır.
Kuramsal ilerleme burada betimlenen anlamıyla hemen doğrulanabilirken deneysel ilerleme için aynı durum söz konusu değildir. Ve bir araştırma programında yaratıcı ve şanslı içerik arttırıcı yardımcı hipotezler bir yenilgiler zincirini geriye dönük bir biçimde ya da bazı yanlış olguları gözden geçirmek ya da yeni yardımcı hipotezler eklemek suretiyle bir, bir başarı hikayesine dönüştürene kadar uzun bir çürütme dizisi bizi hayal kırıklığına sevk edebilir.
Öyleyse bir araştırma programının her aşamasının kesintisiz biçimde içerik arttırıcı olmasını, her aşamanın kesintisiz olarak ilerletici bir kuramsal sorun değişikliği meydana getirmesini talep etmek zorunda olduğumuzu söyleyebiliriz. Buna ek olarak tek ihtiyacımız olan içerikteki artışın en azından arada sırada geriye dönük olarak desteklenmiş görünmesidir. Bir bütün olarak program aynı zamanda aralıklı olarak ilerletici bir deneysel değişiklik meydana getirmelidir. Her bir aşamanın hemen gözlenmiş yeni bir olgu ortaya koymasını talep etmiyoruz. Aralıklı olarak ifadesini ilk bakışta çürütmeler karşısında programa dogmatik bir bağlılık göstermeye yetecek rasyonel olanağı tanımaktadır. Bilimsel bir araştırma programına ilişkin olumsuz heuristik tasarımı, klasik uzlaşımcılığı önemli oranda rasyonel kılar. Yardımcı hipotezlerin koruyucu kuşağın desteklenmiş deneysel içeriği artmaya devam ettiği sürece çürütmelerin yanlışlığı çekirdeğe iletmesine izin vermemeye rasyonel olarak karar verebiliriz. Fakat bizim yaklaşımımız Poincaré'nin doğrulamacı uzlaşmacılığından farklıdır. Poincare aksine eğer programın program artık yeni olgular öngöremez durumuna gelirse çekirdeğin terk edilmesi gerekebilir. Yani bizim çekirdeğimiz Poincaré'inkinin aksine belirli koşullar altında parçalanabilir. Bu anlamda böyle bir olasılığın önünün açılması gerektiğini düşünmüş olan Duhem'e yakınız. Fakat Duhem'e göre parçalanmanın sebebi tamamen estetik iken bize göre esas olarak mantıksal ve deneyseldir. B. Heuristik, koruyucu kuşağın inşası ve kuramsal bilimin görece özerkliği. Araştırma programları olumsuz heuristiklerinin yanında olumlu heuristikleriyle de karakterize edilirler. En hızlı ve kesintisiz olarak ilerletici olan araştırma programları bile karşı kanıtı parça parça sindirebilirler. Aykırılıklar hiçbir zaman tamamen tükenmezler. Fakat henüz açıklanmamış aykırılıkların, Kuhn'un deyimiyle bulmacaların rastgele alındığı ve koruyucu kuşağın seçmeci bir biçimde önceden tasarlanmış bir düzenden yoksun, yoksun kurduğu düşünülmesi. Düzenin nasıl olacağına genelde kuramcı bilim insanının odasında bilinen aykırılıklardan bağımsız olarak karar verilir. Bir araştırma programına bağlanan kuramsal oryantasyonlu çok az bilim insanı çürütmelere zamansız bir ilgi gösterir. Bu bilim insanlarının bu çürütmeleri öngören uzun soluklu bir araştırma politikaları vardır.
Bu araştırma politikası ya da araştırma düzeni az ya da çok ayrıntıyla araştırma programının olumlu heuristiği içinde düzenlenmiştir. Olumsuz heuristik programın onu savunanların metodolojik kararlarıyla çürütülemez olan çekirdeğini belirler. Olumlu heuristik ise araştırma programının çürütülebilir olan değişik biçimlerinin nasıl değiştirileceği, geliştirileceği ve çürütülebilir koruyucu kuşağın nasıl düzeltilip sofistike hale getirileceği konusunda kısmen dinlendirilmiş bir öneriler ve ipuçları kümesinden oluşur. Programın bu olumlu heuristiği bilim insanını aykırılıklar okyanusunun yaratacağı kafa karışıklığından korur. Olumlu heuristik, gerçeği simüle eden hep daha karmaşık modeller zinciri listeleyen bir program ortaya koyar. Bilim insanının dikkati programın olumlu kısmında ortaya konan yönergeleri takip ederek modellerini inşa etmeye yoğunlaşmıştır.
Gerçek olan karşı örnekleri mevcut verileri göz ardı eder. Newton programını ilk olarak Güneş gibi sabit bir nokta ile gezegen gibi tek bir noktadan oluşan bir gezegen sistemi üzerinden çalışarak, çalışarak düzenledi. Kepler'in elipsi için kendi ters kare yasasını çıkardığı model buydu. Ne var ki bu model bizzat Newton'un dinamiğinin üçüncü yasası tarafından yasaklanmıştı. Dolayısıyla model hem Güneş'in hem de gezegenin kendi ortak kütle çekim merkezleri etrafında döndükleri bir modelle değiştirilmek zorundaydı. Bu değişikliği gerektiren herhangi bir gözlem değil, veriler burada bir aykırılığa işaret etmiyordu, programın geliştirilmesi sırasında karşılaşılan kurumsal bir zorluktu. Durum üzerinde çalışarak sanki hiçbir gezegen arası kuvvet yokmuş, var olan kuvvetler yalnızca güneş merkezli olanlarmış gibi programı daha çok gezegen içerecek şekilde düzenledi. Sonra çalışmasını sürdürecek güneşin ve gezegenlerin kütle noktaları değil de kütle topları olduğu bir durum tasarladı. Yine bu değişik, değişim için bir aykırılık gözlemine gerek duymadı. Sonsuz öz kütle dillendirilmemiş, mihenk taşı bir kuram tarafından yasaklandığından gezegenlerin yer kaplaması zorunluydu. Bu değişiklik Newton'un çalışmalarını engelleyen önemli matematiksel zorluklar içeriyordu ve Principia'nın basımını on yıldan fazla geciktirdi. Bu bulmacayı çözdükten sonra dönem toplar ve on, dönen toplar ve onların salınımları üzerine çalışmaya başladı. Daha sonra gezegenler arası kuvvetleri kabul etti ve yörünge sapmaları üzerine, üzerine çalışmaya başladı. Bu noktada olgulara dair bir endişeyle yaklaşmaya başladı. Bu, bu model niteliksel açıdan olguların pek çoğunu çok güzel bir biçimde açıklarken birçoğu da açıklayamıyordu. Küre biçimli gezegenler yerine yanal genişlemiş gezegenler üzerinde çalışmaya o, o zaman başladı ve benzeri.
Newton, Hooke gibi ilk olarak naif bir modeli tesadüfen bulan fakat onu geliştirerek bir araştırma programına dönüştürecek azme ve yeteneğe sahip olmayan, ayrıca bir ilk versiyonun kendi başına bir keşif oluşturduğunu düşünen insanları hor görürdü. Programı dikkatli dikkate programı dikkate şayan bir ilerletici değişikliğe erişene kadar basımını geciktirdi. Bir, birbirinin yerini alan bir dizi yeni değişim, değişimlere yol açan Newton bulmacalarının hepsi değilse bile çoğu Newton'un ilk naif modeli üzerinde çalıştığı sırada ta- tahmin edilebilirdi. Ve şüphesiz Newton ve meslektaşları gerçekten de onları tahmin ettiler. Newton ve meslektaşları ger- Newton, programın ilk değişmelerinin bariz yanlışlığının tamamıyla farkında olmalıydı. Bir araştırma programının olumlu bir heuristiği olduğunu hiçbir şey bu olgudan daha net gösteremez. Tam olarak bu sebeple araştırma programlarında modellerden söz edilir. Model dediğimiz şey program geliştikçe değiştirilmek zorunda olduğu, hatta aşağı yukarı nasıl değiştirileceği dahi bilinen bir başlangıç koşulları kümesidir. Muhtemelen bu kümeye bazı gözlem kuralları da dahildir. Bu durum bir araştırma programında herhangi bir spesifik değişmeye ilişkin çürütmelerin ne kadar konuyla ilgisiz olduğunu bir kez daha gösterir. Çürütmeler tamamen tahmin dahilindedir. Olumlu heuristik bunları hemen öngörmek, üretmek hem de sindirmek için bir strateji ortaya strateji olarak orada mevcuttur. Aslında olumlu heuristik ayrıntıyla açıklanırsa programın güçlükleri deneysel olmaktan çok matematiksel olur.